Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. E, videoma geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. E, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinin mükemmel görüntüleri geldi arkadaşlar. Ben de bu görüntüleri sizler için hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Yeni videolarımızda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.